Aleyküm Ramazan Hoca. Çekimine başladı. Ramazan Hoca, bugün Cuma, cumartesi günü Kadir Gecesi. Kadir Gecesi ile alakalı ne söylemek ister misin?
Şimdi Kadir kıymet, değerli, mübarek demektir.
Evet.
Kıymeti bilmesi gereken bir gecedir. Kur'an'ın indiği gecedir. Zaten Kur'an'da geçen Bakara suresindeki ayet, Kadir suresi, Duhan suresi, üçüsü zaten o mübarek geceye, Kadir gecesine işarettir. Açık açık söylüyoruz zaten. Bu ayetleri hepsini toplarsak. Şimdi bu rivayet hakkında 2-3 tane rivayet var. Esbab-ı nüzul olarak bu ayetin iniş sebebi olarak. Geçmiş ümmetlerden İsrailoğullarından birkaç tanesi çok Allah yolunda cihad etmiş, ibadet etmiş, hayır hasenat yapmış. Sahabe gıptayla imreniyor. Ya Resulallah diyor, onlar uzun süre yaşıyorlar, biz kısa süre. Ya Resulallah diyor, onlar uzun süre yaşıyorlar, biz kısa süre. Biz onların derecesine ulaşamıyoruz. Bir de Kur'an'da Ali İmran 114, 110'da, Fetih 28'de diyor dinlerin en yükseği, dini en yüksek olan da peygamberi de ümmeti de en hayırlı olur. Siz yeryüzüne çıkarmış en hayırlı, en hayırlı ümmetin de peygamberi en hayırlı olur. En hayırlı olan din de en hayırlı olur sonuçta. Bu konu hakkında 83 yıllık bir ibadettir. Şimdi tekrar söylüyorum yani insanın Kadir Gecesi Kur'an'ın insanın gönlüne, kalbine indiği andır. O an bizim kadirimizdir. Biz kadirimizi bilebileceğiz. Şimdi genel olarak bir Kadir Gecesi var. Son 10 günde tekli gecelerde gizlenmiş. 23 diyen var, 27 diyen var. Genelde çoğunluk yorum 27. söylüyorlar. Yani 27 gece biraz daha ağır yorumdur, ağır rivayettir. İşte diyorum ya işte o Kur'an ayetlerini, ilahi mesajı kalbimize indirmeye çalışalım. Bizim kadrimiz bu olsun. Aslında bizim Kadir gecemiz bizim gözümüzün önündedir.
Aynen.
Çünkü Allah iman edenlerin velisidir. İnsanları karanlıktan aydınlığa çıkarır. Şeytan küfredenlerin velisidir. İnsanları aydınlıkta karanlığa çıkarır. Biz Kur'an'ı dost edinirsek, Yüce Yaradan Azze ve Celle'yi tek ilah ve Rab Hazreti Muhammed'i önder rehber edinirsek zaten bizim kadirimiz tamamlanıyor. Öbür kadir o kadar değil çünkü insan niyeti de önemlidir. İnsan, Efendimiz Aleyhisselam diyor ya, bir insan bir şey yapmak istese, murat etse, yapamazsa bile onu murat ettiği için o sevabı alır. İşte önemli olan bizim bu kadiri, bu Kur'an'ı anlamaya çalışmak. Bu Kur'an'ı kalbe sirayet ama bütünsellik olarak ha. Hicr 91 gibi Bakara 85 veya 86. ayeti toprak onlar bir Kur'an'ın bir kısmını ilan bir kısmını bırakırlar. Veya Nisa 160 gibi Allah ve Resulü'nün aralarını açarlar. Buna inanın, buna inanma, bu olmaz.
Bütünsellik olarak bakın Allah'a şirk koşmazsa, doğru olursa, yalan hile hurda olmazsa, sadakatı gösterirsek Allah da bize sadakatı gösterir. Tekim ayete Hud 112'de diyor ya Efendimiz diyor bu ayet beni yaşlandırdı. Emrolunduğu gibi dost doğru oluyor. Ali İmran 102'de Allah'tan nasıl korkulması gerekiyorsa öyle korkulur diyor. Ya biz sadakatlık, doğruluk Yüce Allah'a Azze ve Celle ve Aleyhisselam'a gösterirsek zaten bizim Kadir gecemiz tamamlanıyor. Öbürleri teferruattır zaten yani. Biz bunu kalbe indirgememiz lazım. Ama 23 yıllık, 10 yıllık tabi hastalık da bir günlük ilaçla düzelmez. Biz mücadele edelim bu ayetleri, bakın şunu söyleyeyim, biz nerede yanlış yapıyoruz? Biz kalpte iki ilah barındırıyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Allah'ın ilahlığı ile nefsin ilahlığı veya paranın, kadının, çocuğun veya Kemalizmin, Apoizmin sarıklığı onların ilahlığıdır. Sosyalizmin, komünizm, demokrasi, laikliğin ilahlığı ile Allah'ın ilahlığı bir kalpte olmaz. Allah'la pazarlık olmaz. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı. Yani din ayrı, siyaset ayrı olsun, siyasetiniz Allah'ın emri, nehi, terbiye manasına geliyor. O politika dinde yok zaten, biz bunu anladık, kavradık. Ama mesela Allah'la doğru olmak, samimiyet, bağ kurmak yani. Şimdi bu bakın kursanız zaten sizin Kadir geceniz kalbe yerleşiyor. Biz bunu anlayamadık. Mesela bu Ramazan ayında adam diyor ya hocam, Ramazan ayında cennet kapısı açılır, cehennem kapısı kapatılır, şeytana zincire vurulur. Hocam hani her türlü günah işleniyor. Kişi o aya hürmeten binaen, o ayetleri yaşayarak, o ayı yaşayarak, o ilahi mesaja kulak vererek kendi cennet kapısını açıp kendi cehennem kapısını kapatıp kendi şeytanını, nefsini, esaretini zincire vurur. Önemli olan bunu yaşayabilmek. Bunu yaşaması bir önemi kalmaz ki yani. Meselemiz bu. Yüce Allah Azze ve Celle Nahl 51, Zariyat 51'de ne diyor? Ben iki ilahlık kabul etmiyorum. Tek ilah olmak zorundadır. İşte Enbiya 108, kardeş mesela Fussilet 6, Kehf 110'da Allah tek ilahlık istiyor. İki ilahlık olmaz. Allah şirki kabul etmez. Şirkin çeşitleri çoktur. Şirkle alakalı kitaplar okuyacağız. Mesela Mehmet Alagaş hocamızın, rahmetli hocamızın Tevhid ve şirkle alakalı kitaplar var veya piyasadaki şirkle alakalı kitaplar var. Şirkin bin çeşidi var. Buna alakalı kitap okuyup önce şirkten arınacağız. Abdesti bozan, namazı bozan, gusülü bozan şeyleri öğreniyoruz da imanı, akideyi bozan şeyleri öğrenmiyoruz yani. Biz buna dikkat edeceğiz. Öncelikli olarak şirkten sakınacağız. Sonra büyük günahdan sakınacağız. Sonra artık geri ibadetleri yapacağız. Çünkü iman ile küfür bir kalpte olmaz Efendimiz Aleyhisselam.
Hocam birisi soru sordu bana da dedi ki bu vitir namazı farz mı sünnet mi?
Kardeş bak, vitir sünnettir.
Sünnettir.
Sünneti farz değildir.
Kur'an'da zaten ayet geçer ve şef'i vel vetr. Vetr bitir. Tek geçer. 3'ten başlar. 3, 5, 7, 9, 11 o şekilde kılınır. İsteyen istediği şekilde kılabilir. Efendimiz Aleyhisselam genel olarak gece namazlarında birleştirmiş vitirleri.
Gece namazında.
Hani kardeş mesulü. Sünnettir, farz değil.
Farz değil.
Sünnettir, farz değil.
Bir de hocam bu bazı insanlara kitap tavsiye ediyorsun. Özellikle birkaç kişi bunu bana yazmış. Ramazan Hoca'nın tavsiye ettiği kitapları...
Bak kardeş benim tavsiye ettiğim kitaplar vasattır.
Şimdi ha.
Bak bana diyorlar hoca selefidir, hoca Vahabidir, hoca IŞİD'dir, hoca devletçidir, hoca bilmem nedir.
Aynen, aynen.
Yani arkadaşım şu var. Şimdi bir Müslüman, bir mümin objektif olmak zorundadır.
Aynen.
Belki kendi aleyhime bile olsa. Bin defa söylüyoruz, kendimizi sevmiyoruz ama ümit varız. İlahımız Rabbimiz Allah, önderimiz Hazreti Muhammed, devletçi değiliz. PKK, IŞİD, tarikat, cemaat değiliz. Mutlak doğru yolu Kur'an'ın yoludur. Ne tarikatın yolu mutlak müsbettir, ne tasavvufun, ne şeyhin, ne hocanın, ne cemaatin, ne tarikatın, ne de mezhebin, ne de benim şahsım olarak söylüyorum yani. Biz objektif söylüyoruz yani, biz kalkıp götürüp getirmiyoruz ki bu kadar tarafsız konuşan, objektif konuşan kendimizi övmek için söylemiyoruz. Valla biz bu kadar şey konuşan bir insan daha görmedik yani. Bizim önermiş olduğumuz kitaplar temel kitaplardı. İlk okunacak kitaplar. Bir tekrar sözlü olarak söylüyorum. Yazılı söylemeyeyim. Bir Mevdudi hocamızın, seydamızın, büyük alimimizin Kur'an'da dört terim. İlah, Rab, din, ibadet. Dört Kur'an'da dört kavramı anlatan, açıklayan kitap var. Kur'an'da dört terim Mevdudi. Kur'an'da dört terim. İlah, Rab, din, ibadet kavramlarını açıklar. İkinci kitabım tekrar Mevdudi hocamızın, seydamızın gene Müslüman olalım, Müslümanlığın temeli kuralları yazar. Üçüncü kitap Mevdudi hocamızın iki ciltlik, eski baskısı tek şu an iki ciltlik Mekke ile Medine'yi anlatan Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hayatı ve tevhid mücadelesi Pırayla yayınlanan iki ciltlik bir kitaptır. Bu ciltlik kitap Mevdudi hocamızındır, seydamızındır. Hazreti Peygamber'in hayatı ve tevhid mücadelesi iki ciltlik bir kitaptır. Diye Mekke ile Medine anlatır. Dördüncü kitap da Mehmet Alagaş hocamızın rahmeti, Allah rahmet etsin, geçenlerde bir ara rahmet etti. Tevhid ve şirkle alakalı kitabıdır. Mehmet Alagaş hocamızın her kitabı okunur. Mevdudi hocamızı tavsiye ediyoruz. Emine Şenlikoğlu ablamızın. Beşinci kitap Emine Şenlikoğlu'nun Gençliğin İmanı Sokağa Açıldı kitabı.
Tabi buna benzer bazı kitaplar da öneriyoruz. Mesela Emine Şenlik onun 5. kitabını anlatan kitabın benzeri kitaplar öneriyoruz. Said Absoy'un Bela ve Musbet kitabı var. Allah Vardır Neden bir kitabı var. Kur'an'ın doğrusu İncil'in yanlışı kitabı var. Kur'an'ın en büyük mucize kitapları var. Bunlar da biraz hem akide alakası hem Kur'an'ın doğruluğu hakkında bilimsel kitaplardır. 6. kitap İbn-i Kayyim el-Cevziye'nin Nefis Terbiyesi. Büyük bir müçtehit alim. Ayrı mutasavvıf bir alimdir. Nefis Tezkiyesi, Nefis Terbiyesi ismi kitabı var. İbn-i Kayyim el-Cevziye'nin Nefis Terbiyesi. 7. kitap da Abdülcelil Can'ın rahmeti, Allah rahmet eylesin. Hocamızın bir kitabı var. Kur'an okurken zihne takılan ayetler. Kur'an'da en çok kafaya takılan 203 tane ayeti 20-30 tane tefsirine getirmiş. Bir kısa kitapta toplamış. 8. kitap Peygamberler tarihi olarak İsmail Yiğit'i öneriyoruz. Çünkü diğerlerine karışıktır. Şu anki Peygamberler tarihi kitabındaki bilgiler Kur'an'daki hariç, Kur'an özet değiniyor. Sahih hadisteki hariç Tevrat, Zebur, İncil kökenli kaynaklıdır.
Hocam,
İsmail Yiğit hocamızın Peygamberler Tarihi kitabı ayırmış. Şu Tevrat'tan, şu Zebur'dan, şu İncil'den, bu hadis, bu Kur'an, bu yorum, bu tarih. Bu şekilde ayırmış. 9. kitap da İmam Nasruddin Elbani'nin Selef ulemasından büyük bir alim, müçtehittir kendisi, muhaddistir. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın namaz kılma şekli Beka yayınlarından bir kitabıdır. Bu önermiş olduğumuz 9 etap kitabı iyi anlıyoruz. Okuduğumuz kitabı bir de okuyacağız, iyi anlamaya çalışacağız. Önermiş olduğum ilk temel etap kitap bunlardır. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
Hocam bir de unutkanlık için bir dua var mı?
Şimdi bak kardeş, unutkanlık için ne yapacağız biliyorsun?
Unutkanlık mesela.
Unutkanlık için ne yapacağız? Unutkanlık plansız, programsız hayattan kaynaklanıyor. Çünkü bir oda dağınık olursa insanın kafası karışır. Kafası karışırsa bir tarafa odaklan, bir tarafa fazla odaklanmak da insan ne yapar? Bu şekilde de unutkanlığa yol açar. Şimdi unutkanlık için bir, günahlar unutkanlığa yol açar. Çünkü Efendimiz bir hadiste diyor ki her bir günahta kişinin akıl derecesi bir derece gideriliyor. Bir derece gidiyor. İkincisi dağınık, dikkatsiz, yani programsız bir hayat. Çünkü bir eşyanın nerede olduğu belli olmasa kafa karışır. Kafa karışırsa dikkat bir tarafa odaklanırsa bu sefer kişi unutkanlığa yol açar. Stres, dikkat dağınıklığı, programsız, plansız bir hayat. Çünkü bakın Kur'an'a bakın. Kur'an Azimuşşan bize ebedi hayatı programlıyor. Bak daha cennete girmemişiz. Girmediğimiz cennete, girmediğimiz cehenneme bize onu programlı planlı kurduruyor önceden. Hayalini zihnimizin önünde canlandırıyor. Ebedi bir hayatı programlıyor. Programlı hayat yaşayacağız. Şu saate yemek, şu saate iş, şu saate yatmak, kalkmak.
A planı olmadı, B, C, D, E planları bırakacağız onun yerine. Yani bir alternatif de kuracağız. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bir gün evden bir taraftan giderken öbür gün başka bir taraftan gidelim. Çünkü farklılık zenginliktir. Çünkü her günümüz aynı olmayacak. Gitgide kendimizi ilerletmemiz lazım. Çünkü Hazreti Ali'nin bir sözü var diyor, medeniyet yolunda düşüncesi değişmeyenler deliler ve ölülerdir. Kur'an'ı sürekli söylüyoruz. Orijinali kalır, yorumu güncellenir. Yorum değişir. Yorum zenginliktir yani. İşte bu günahlardan, yanlış bilgilerden, dikkat dağınıklığından dolayı aşırı stres, gerginlik, bu tür haller insana unutkanlığa yol açar. En büyük etken dikkatsiz, programsız, plansız bir hayat, günahlar da sebep oluyor.
Bir de Ramazan Hoca'nın Ramazan Hoca'nın sağlık durumunu merak edenler var.
Gereksiz stres. Yok, şu an biraz normaldir ama yine sol kası fıtık ilerim ağrıyor. Şu an eski gibi değil, biraz iyiyim. Allah'a hamdolsun. Allah şifalar versin.
Yok, dua eden çok, çok mesajlar geliyor.
Güzellikler Allah'tandır, eksikler nefsimizdendir. Biz müsbet konuşuyoruz, bizim kimseyi kandırma, sağa sola çekme gibi var yükselen böyle bir derdimiz yok. Yani benim verdiğim bilgilerde de yanlışlık yok.
Yok yok, inşallah yok.
Çünkü biz bazen konuşuyoruz, adam 10 dakika çekiyor, 5 dakika çekmiyor. Veya soru öyle soruyor. Soru öyle sorunca tabii ki biz de o sorduğu soruya göre cevaplandırıyoruz.
Aynen.
Bazen unuttuğumuz, söyleyip de unuttuğumuz şeyler oluyor. Bunu kabul ediyoruz. Mesela adam soru soruyor. Soru biraz uzundur. 10 dakika konuştum diyor hocam. Bu tarafı bize o sorduğu soruya göre cevaplandırıyoruz.
Aynen.
Bazen unuttuğumuz, söyleyip de unuttuğumuz şeyler oluyor. Bunu kabul ediyoruz. Mesela adam soru soruyor. Soru biraz uzundur. 10 dakika konuştum diyor hocam. Bu tarafı tam söyleyemediniz ama kendisi soracak. Kendisi sormayın da ben o sorunun bir tarafını söylemeyi de unutuyorum.
Olabilir,
Unutkanlık bazen nadiren beşeri halimizde bizden de olur. Efendimiz de unutmuştur. Yani her unutkanlık günahtan, yanlıştan değildir. Bazen unutkanlıklarda hayır vardır. Mesela Kur'an'da diyor ya Üzeyir Aleyhisselam isim geçmeden şeytan bana unutturdu diyor. Bazen unutmakta hayır vardır ama. Ama mümin yaptığı işte Efendimiz diyor ki mümin yaptığı işte hayır vardır yani. Biz Kur'an'a göre programlı hayat yaşarsak bazen unutmamız bize hayra dönüşebilir.
Tamam hocam, teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Dostlar bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimse kimseden ayırmıyoruz.